Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin ünlü oyuncusu, başrol oyuncusu Afraa Saraçoğlundan yepyeni muhteşem paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuz Instagram sayfasından eğlenceli muhteşem paylaşımlar yaptı. Sevilen oyuncumuzdan gelen muhteşem pozları sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Birbirinden güzel pozlarını Instagram sayfasından yayınlayan oyuncumuzdan yepyeni kareleri sizler için sunuyorum. Setten de yeni görüntüleri Instagram sayfasından yayınlamaya devam eden Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni set paylaşımlarını da iletmeye devam ediyorum. Sizler de sevilen oyuncu Afraa Saraçoğlu'nun yeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.